Gelmiştim. Bizleri ziyarete geldim. Oğlum amca, hadi görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Sağ olasın.
İyi.
Anda e, İstanbul'da Boğaziçi'nin genel müdürlüğünü yaptı. Boğaziçi Elektrikleri. Çok sevdiğimiz bir abimizdir. İçimizden biridir. Şu anda da kendisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanlığı için aday adaylığına müracaat etmiştir. Değerlendirilmesi parti içinde, süreci içindedir şu anda. Fakat çok eski dostumuz ve çok eski bir Zonguldak Spor aşığıdır.
Zonguldak Spor yöneticilik yapmaya gitti değil mi Kenan abi?
Ee, yöneticilik de yaptı yıllarca Zonguldak Spor'da.
Evet.
Sizlerin bu gösterdiğiniz performanstan çok mutlu olduğunu bize kaydetti. Ziyaret etmek istediğini kaydetti ve geldi. İşte sizlerle hem tanışmak istiyor hem de herhalde bir iki bir şey söyleyecektir.
Evet.
Buyur başkanım.
Gençler, önce sizi kutluyorum. Lider oldunuz bu hafta. Takip ediyorum sizi sürekli. Ee, ben de arkadaşlarımın dediği gibi e, bu sahada, toprak sahada top oynadım. E, ama Zonguldak Spor'da değil, Sanat Enstitüsü'nde burada öğrenciyken.
Evet.
Ben bu memleketin çocuğuyum. E, bu Zonguldak Spor'da Allah kısmet etti, yöneticilik de yaptım. Başkan yardımcılığı, basın sözcülüğü. Ben buraya bugün sizleri Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan adayı adayı olarak ziyaret etmiyorum. Ben Zonguldak çocuğu olarak Zonguldak Spor'a yıllarca elimden geldiği kadar yöneticilik yapmış, hizmet etmiş biri olarak her zaman sizin yanınızda olduğumu belirtmek için geldim. Sizleri kutluyorum. Başkanınız, yöneticileriniz, özellikle hocanız Cahit benim kardeşim, yıllardır tanırım. Bu memleketin yetiştirdiği beyefendi, kibar, dürüst, tecrübeli bir kardeşim. Sizler bu iş ekip işidir. Birbirinize inanın, güvenin. Mutlaka başarı ondan sonra gelecektir. Başarıda önce inanmak gerekiyor. İnanırsanız bir şeyi başarırsınız. Ve de ekip, ekip işi. Sizi bütün ekip olarak kutluyorum ve e, sizlere başarılar diliyorum. Ben sizlerin önce biraz elinizi sıkacağım. Sonra da ağzınız bir tatlansın bakalım.
Şu tarafta.
Şuradan başlıyorum.
Teşekkür ederim.
Canım.
Sağ ol. Sağ ol.
Çok kutluyorum. Bunlar Cahit böyle eleman yer verin. Böyle ekip varken senin sırtın yere gelmez. Bunlar maşallah. Bu sene çıkacağız. Hep beraber. Hep beraber. Şampiyon olacağız.
Ya bu eskiden Yusuf diye bir futbolcu vardı, ona benziyor bu. Ha, ona da benziyor, evet. Çok benziyor ya.
İlgiyle
Ben her zaman Zonguldak Spor'un yanında oldum. Gene bundan sonra da olmaya söz veriyorum. Benim adaylığım, başkanlığım hiç önemli değil ama inşallah aday olup belediye başkanı olursam o zaman zaten sıkıntımız hiç olmaz. Belediye yirmi dört saat Zonguldak Spor'un başkanı da dahil olmak üzere başta yanında olacaktır. En e, aşağıdaki memurundan belediye başkanına kadar herkes Zonguldak Spor için seferber olacak. Bunun şimdiden ben sözünü veriyorum. Allah bize o günü gösterirse.
Başkanım siz?
Biz teşekkür ediyoruz Kenan Bey. Ayağına sağlık. Bize geldi, hem çocuklara moral verdi hem de bir miktar yardımda bulundu. Sağ olsun, var olsun. Ee, diğer insanlara da bizim Zonguldak'taki de Zonguldaklılara da örnek olsun. Takımlarımıza destek olalım, sahip çıkalım. Elimizden geldiği kadar biz kimseye bir şey demiyoruz. Karınca kararınca herkes bir destek olmaya çalışsın. Kampanyamızı hepiniz biliyorsunuz basın olarak. Bu kampanya şu anda iki yüz altmışlarda yerinde sayıyor yine. Yani Zonguldak'ta iki yüz altmış kişi var. Yani bunu anlamıyorum. Anlamakta da zorluk çekiyorum. Destek bekliyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür
Öyle konuşulduğu gibi gergin bir maç geçmedi zaten. Centilmence geçti. Buradan e, Kozlu'daki mücadele eden futbolcu kardeşlerime e, tebrik ediyorum. Gerçekten güzel, centilmence mücadele ettiler. E, tabii iki taraftan biri, iki yumurtadan biri kırılacaktı. E, biz yendiğimiz için çok mutluyuz. E, çünkü çok ihtiyacımız vardı. E, aldığımız üç puanla lider olduk. Tabii işimiz çok zor. Böyle herkeste bir rehavet var. Böyle şehirde bir şey var. Halbuki işimiz bundan sonra daha e, ciddi, daha sıkı olmak zorunda. Çünkü e, çok zor bir gruptayız. En az yedi sekiz takımın şampiyonluk iddiası olan bir gruptayız. Onun için biz e, hiçbir şey yokmuş gibi bugünden itibaren çalışmalarımıza başladık. Kozlu maçını unuttuk. E, bundan sonra oynayacağımız İzmit Belediye maçı çok önemli. O maçı mutlaka e, yenmek zorundayız. Eğer o maçı yenersek tabii önümüz çok açılacak. Ondan sonra ligde de e, biraz rahatlama gelecek bize. E, rakiplerimiz de birbiriyle oynayacak. Bu yüzden bu maçın önemi iki kat daha fazla artıyor. E, önemini biliyoruz. İnşallah İzmit Belediye maçına en güzel şekilde hazırlanıp e, üç puanla yolumuza devam etmek istiyoruz. dört haftalık hasret bitecek. Seyircimize kavuşuyoruz. Bu bize büyük bir moral, büyük bir güç veriyor. Çünkü herkes görüyor, e, takım seyirci önünde çok daha kaliteli, çok daha e, iyi mücadele ediyor, çok daha iyi oynuyor. E, onun için seyircimize güveniyoruz. Bu hafta hepsini e, Zonguldak Spor'u desteklemeye davet ediyoruz. Yanımızda olsunlar. Çünkü bu çocuklar e, savaşıyor, mücadele ediyor. E, gerçekten çok güzel şeyler hak ediyoruz. Hep beraber buluşup e, güzel bir e, neticeyi bu sene inşallah hep beraber alacağız.
Saygın!